Buyurun, nedir süreç? Anlatabilir misiniz?
Süreç bu yönetimin iyi şeyler yapmadığını, kulübü iyi idare etmediklerini görüyoruz. İşte sonuç ortada. Gerçekten bugüne kadar tahta harici hiç güzel bir şey yapmadılar. İyi bir şey yapmadılar yani. Takımın halini de görüyoruz. Onun için tepkiler de çığ gibi büyüyor. Gerçekten kulübü iyi idare edemiyorlar. Gerçekten biz kendilerine dedik, iyi idare edemiyorsunuz. Siz gene aday olun kendiniz. Sorun yok. Ama genel kurulu tazeleyin. Zaten yönetimde 7-8 tane istifa var. Bari güzel bir liste yapın. Tekrar aday olun. Tekrar genel kurul kararı alın dedik. Ama ne yazık ki kendileri almıyorlar. Bizi de zorda bırakıyorlar. Takımın hali ortada. Gerçekten bir demeç veriyor. 3 sene buradayım gitmeyeceğim diyor. Sanki babasının çiftliğiymiş gibi. Ya kimse kusura bakmasın. Herkes para verdi bu kulübe. Ama herkes çekip gitti. Başarılı ol, alkışlayalım. Kal. 3 sene değil 13 sene kal. Yani kimse kusura bakmasın. Onun için bir başarısızlık var ortada. Bu küme de düşse gitmeyecekler. Öyle olsa da gitmeyecekler, böyle olsa da gitmeyecekler. Ben buna inandım. Bizim arkadaşlarımız inandı. Onun için biz de imza kampanyasına başvurduk. İşte burada yazdık, açıklamayı yazdık. Türk Medeni Kanunu'nun 400 işte 4721 sayılı kanunun 75. maddesini belirten genel kurulu yönetimi veya denetim kurulunu götürdü. Yani burada yazıyor kanunlarda 5'te bir imzayı toplarsanız diyor genel kurula giderler diyor. Biz genel kurula gidelim, kendileri gene aday olsun, sorun yok. Başka adaylar çıksın, gene sorun yok. Biz imza kampanyasını başlattık. Yarın sabahtan itibaren imza kampanyasını başlattık. İşte 1000 tane üye toplamamız lazım.
Kaç genel kurul üyesi var Bursaspor'da?
5000 genel kurul üyesi var.
Ne kadar imza olması lazım?
5'te biri, yani 1050 tane imza topladık mı yeterli. Biz buradan işte Mudanya'dan tut, işte Burgaz'dan tut, işte Kurşunlu'dan tut, işte Kesteli, Gürsu'su, İnegöl'ü, Orhan Gazi, Karacabey'i, Kemalpaşa'sı, Kelesi, Kesteli, bütün arkadaşlarımıza ulaşacağız. Bu bir imzayı inşallah toplayacağız. Yani biz söylüyoruz, genel kurulu yapın, yapın diyoruz. Gene siz olun başkan, sorun yok diyoruz. Bakın anlatıyorum üstüne basa basa. Ama bir başarısızlık var yani. Bir yönetim yok ortada. İşte bir sürü çalkantılı yalan haberler var. Görüyorsunuz 3 tane topçu. Bakın 3 tane topçudan biz 3 milyon euro, en az 3 milyon euro kazanmamız lazım. Biz topçulardan para kazanamadık ya. Hepsi gitti. Hepsi hain. Yani öyle bir şey yok. Böyle kulüp yönetilmez. İsmail gitti. İşte biz şikayet ediyoruz İsmail'i şuraya buraya. Ne çıkacak? Bir şey çıkmaz ki ya. Ne çıkacak? Ya adam tek taraflı feshetti. Hakkı var ki etti gitti.
Tamam biz ona demiyoruz doğru şey yaptı İsmail. Hani Bursaspor'a para kazandırmayan topçuların hepsini kınıyoruz biz kardeşim. Ama yani siz şimdi topçuya hain derseniz parasını istedi diye, o parasını istedi diye bilmem ne derseniz, ne böyle mi kulüp yöneteceksiniz siz? Böyle mi Bursaspor yönetiliyor? Yani biz böyle şeylere karşıyız. Ben söylüyorum, imza kampanyasını başlattım. Ben rica ediyorum bir kere daha olağanüstü genel kurul kararı alsınlar. Tekrar aday olsunlar. Sorun değil. Ben pazartesiye kadar imzaları buluşturacağım, bulacağım. Gerekeni yapacağım. Bu önce kulübe vereceğiz. Noterden kulübe vereceğiz. 7 gün içinde bize dönmezlerse Sulh Hukuk Mahkemesi'ne başvuracağız. Mahkeme gereğini yapacak.
Taraftarın bakışı, yani genel kurul üyelerinin bakışı nedir? Görüştünüz mü?
Vallahi işte genel kurulun bakışı, biz çevreye arkadaşlarımızla genel kurul üyelerinde çoğunda görüştük. İmza verme hazırız diyorlar hepsi. Sağ olsunlar, var olsunlar. Vermeyenden de Allah razı olsun, verenden de. Biz kesinlikle kimseyi zorlamıyoruz. Kimseye kesinlikle para da vermiyoruz imzaya atın gelin diye. Biz onlar gibi de yapmıyoruz. Anlatabildim mi? Biz diyoruz ki kamuoyuna bunlar başarısız gitmesi lazım. Kendilerine söylüyoruz gitmeleri lazım. Hem sizin açınızdan hem Bursaspor açısından. Ya kardeşim açın Bursaspor'un önünü ya. Takımın haline bak nerede ya? Bu takım düştükten sonra ah vah yapmanın bir anlamı var mı ya? Yani o takım düştükten sonra küfür etseniz ne olur, dövseniz ne olur, vursanız ne olur yani? Bir şey elde edebilir misiniz? Edemezsiniz kardeşim. Takım gitmiş. Biz birinci ligde hatırlar mısınız? Küme düştüğümüz sene bütün tribünler bağırıyordu 20 bin kişi. Enflasyon düşer, hükümet düşer, Bursaspor'u babayı düşer diye bağırıyordu. Düştü takım. Takım düştü. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Bakın bu kadar borç, bu kadar başarısızlık hiçbir yerde yok ya. Hiçbir yerde yok. Ya ben anlamıyorum nasıl geziyorlar Bursada ya? Hiç mi utanmıyorlar ya? Herkes de kavga ettiler ya. Yani herkes de bağırıştılar, herkes de çağrıştılar. Topçu kötü, o kötü, bu kötü. Artık bıktık bunları söylemekten ya, yorulduk ya. Lütfen ya. Alın genel kurulu, kimseyi yormayın, kimseyi zorlamayın. Gelin genel kurula, biz sizi gene alkışlayalım ya. Böyle bir şey yok yani. Kimse kusura bakmasın.
Kendileriyle hiç görüşme sağladınız mı taraftar olarak?
Ben bir kere görüştüm. Arkadaşlarla beraber gittik, anlattı işte. İşte Selim abi dedi, kulübe dedi o kadar gelir gelmedi, sen çıkıp atıyorsun, tutuyorsun dedi. İşte dedi bu kadar buradan geldi, bu kadar buradan geldi, bu kadar buradan geldi. Ben de kendisine söyledim. Kardeşim dedim, sen açıkladın bunları, biz açıklamadık. Eğer biz açıkladıysak tamam biz yalan söylüyoruz. Kardeşim 13,5 trilyon lira Burak Kapacak'tan geldi. 7 trilyon lira Stat gelirden geldi. Şehirden topladınız 10 lira. Yaptı 30. Reklamdan hiç mi almadınız? Hiç mi loca satmadınız? Hiç mi başka bir şey olmadı yani? Bana diyor abi sen 50-60 geldi çok söylüyorsun. Sen çık açıkla.
Ne diyelim daha ya? Yani hiçbir şey doğru değil arkadaşlar. Yapılan hiçbir şey doğru değil. Adam uçmuş gitmiş Adana Demirspor'da lisansını çıkarmış, top oynayacak. Bunlar şikayet edecekmiş de yok bir şey çıkacakmış. Ya bunu bile bilmiyorlar ya. Bunu bile bilmiyorlar yani. Böyle bir dünya yok. Kimse kusura bakmasın ya. Böyle Bursaspor böyle idare olmaz. Ya kendileri de bile söylüyorlar bana ya. Ya bu takım kimseyi yenemez. Bu takım çıkamaz. Bu takımdan bir şey olmaz. E ne duruyorsunuz orada ya? Utanmıyorsunuz mu ya? Soruyorum, utanmıyorsunuz mu? Ya bizim bakın arkadaşlar, çoğu insan hasta oldu ya. Çoğu insanın çocukları ağlıyor ya evde. Hiç bunlardan da mı utanmıyorsunuz ya? Lütfen ya. Lütfen ya. Bize bu imzaları zoraki bırakmayın ya. Bu imzaları niye toplayayım ben ya? Niye toplayayım bu imzaları? Niye Bursaspor'u mahkemeye vereyim ya? Ama mahkeme onları vermiyorum. Ben genel kurulu yapmadıkları için yönetimi veriyorum. Ya git adam gibi çıkın, genel kurulu yapın ya. Aday çıkar çıkmaz bilmem. Siz gene yönetiminizi tazeleyin. 14 tane adam alın, pırıl pırıl paralı adam alın. Bursaspor'a yararlı adam alın. Bunları yapın kardeşim, biz bunları istiyoruz ya. Ama siz alsanız da yapsanız da olmuyor sizle. Sizle olmuyor bu topçular sizle bağırış yani kaynaşmadı, olmuyor yani. Olmuyor. Lütfen ya yapmayın ya. Olmuyorsa yapmayın ya. Israr etmenin anlamı yok. İstifa etmenin anlamı var ya. Daha ne diyelim arkadaşlar ya. Yorulduk ya. Herkes yazıyor, herkes çiziyor ya. Yorulduk ya. İşte ben şunu da söyleyeceğim. İşte neymiş, kulüpten açıklama yapılmış da işte oradan yönetim biri demiş ki işte maçın primi 100 bin dolar, yenilirse ceza sistemi. Yani aylıklarından kessem. Ya kulüp böyle bir açıklama yapabilir mi ya? Ayıp ya, rezillik ya. Ya Bursaspor'u ne hale düşürdüler ya. Böyle bir şey yok ya. Yemin ediyorum utanıyorum ya. Hiç mi utanmıyorlar bunlar ya? O yazan gazeteciye yazdıran, o yazıyı yazan gazeteciye hiç mi demiyorsunuz ya böyle yazmayın diye? Siz mi haber kaynağı, haber kaçırıyorsunuz, bunu yazın diye söylüyorsunuz? Onlara ne veriyorsunuz da bunları yazdırıyorsunuz? Ayıp ya, böyle bir şey olur mu ya? Ya tamam ceza bak eyvallah, açıklama yaparsınız, primi açıklayabilirsiniz, gazeteciye de haber verirsiniz ama ceza sistemi nedir ya? Böyle bir şey olur mu? Aylığından keseceğiz, haftalığından keseceğiz. Hiç ben böyle bir şey görmedim bu yaşa geldim ya. Ayıp, günah ya. Ya lütfen ya, Bursaspor'un iyiliğini istiyorlarsa bırakıp gitsinler, rica ediyorum ya. Ben arıyorum, biz gitmiyoruz diyorlar ya. Gitmeyeceğiz diyorlar. Siz gitmiyorsanız, gitmeyecekseniz Selim Kurtulan sizi imzala gönderir. Kimse kusura bakmasın. Toplarsam imzaları derim ki 600 oyla geldiler, 1000 oyla da gönderdik deriz. Bu kadar basit. Teşekkür ediyorum herkese. Bu imza kampanyasına herkesin destek vermesini istiyorum. Lütfen bak sonra vakit geç olur. Ah muh yapmasın kimse. Kusura bakmasın yani. Hani hadi bu sene düşmedi. Seneye düşürler arkadaş.
Hadi bu sene düşmedi. Seneye düşürler. Ya çünkü yapamıyorlar, edemiyorlar. 17 topçu aldık ya. Nerede takım? Takım denen bir şey yok. Sonra Erzurum maçında iyi mücadele ettik. Gerçekten iyi mücadele ettik. Gene gol yok. İyi mücadele ettik, küme düştük. Alkışlayalım. Nasıl olacak abiler? Soruyorum bütün Bursa'ya, bu sporlara lütfen sahip çıkalım. Ben buradan iş adamlarına sesleniyorum ya. Sayın Valimize, belediye başkanımıza, emniyet müdürümüze, ticaret odası başkanımıza lütfen ya sahip çıkalım bu spora ya. Lütfen ya. Bir tane Bursaspor var ya. 4 milyon şehiriz. Bir tane bu spora sahip çıkamıyorsak hepimize yazıklar olsun. Ne diyeyim, başka bir şey demiyorum yani.